Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için farklı bir anlatımımız olacak. Bir önceki anlatımımızda çalıştığımız mevlüt örtümüze e, takım olarak seccade yaptık. Şimdi onun detaylarını paylaşacağım sizlerle. Öncelikle seccademizin kumaşından bahsedeyim. E, seccademiz etuval linen etamin kumaş. Seccademizin ölçüleri ise bir yirmi beşe yetmiş beş santim olarak hazırlandı arkadaşlar. Ee, seccademizin bu desen çizimi için hemen bilgilere geçelim. Deseniniz için bu şekilde elinize bir şablon oluşturursanız çizim esnasında size kolaylık sağlayacaktır. Hem de eşit olacaktır. Ee, çizim yaparken de kullanacağımız e, ütüyle buharda uçan kalemler var arkadaşlar. Çizim kalemleri. Bunları hobi malzemeleri satılan yerlerden temin edebilirsiniz. E, kumaşa çizdikten sonra ütü yapıldığı vakit e, kalem lekesi kalmıyor. Uçuyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde alabilirsiniz. E, şablonunuzu bu şekilde hazırladıktan sonra kumaşınızı şablonun üzerine bu şekilde yerleştirip kalemimizle çizimimizi yapacağız arkadaşlar. E, motif sayısı ne kadar yapmak istiyorsanız o isteğe bağlı. Ben on yedi tane motif kullandım bir seccade için. Siz kaç tane kullanmak istiyorsanız ona göre ara mesafelerini ayarlayıp desenlerinizi çizebilirsiniz. Evet, desenimizi çizdikten sonra desenimiz kumaşta bu şekilde görünecek. Desenimizi bu şekilde çizip tamamladıktan sonra kıvrımlarımızın işlemesine geçelim. Şeklimizin başlayış noktasından iğnemizi batıp çıkıyoruz. Ve aynı yere tekrar batıp mesafeyi göz kararı isteğinize göre ayarlayıp iğnenizi çizgi hizasından çıkıyoruz. Sonra bu tarafta kalan ipi iğnenin altından çekiyoruz ve bu şekilde zincirimizi oluşturuyoruz. İpimizi çıktığımız yerden aynı şekilde iğnemizi tekrar batıyoruz. Çizgi hizasında karşıdan çıkıyoruz ve buradaki ipimizi iğnemizin altından çekip bu şekilde zincirimizi oluşturuyoruz.
Kıvrımların üzeri hep tamamlanana kadar aynı bu işlemi yapacağız. İğnemizin altından ipimizi geçiyoruz. İğnemizi çektikten sonra ipimiz bu şekil oluyor. Kıvrımlarımızı bu şekilde işleyeceğiz. Zincir oluşturarak ipimizi iğnemizin altından çekip bu şekilde işlememizi tamamlayacağız. Ben anlaşılır olsun diye biraz iri attım mesafeleri. Normalde ben seccadede minik yaptım. Videoda görünür olsun diye mesafelerini biraz açık yaptım. İşlemimiz bu şekilde devam edecek. Desenlerimizi bu şekilde işleyerek tamamlıyoruz. Sonrasında orta kısımdan motiflerimizi ekleyeceğiz. İstediğiniz herhangi bir motifi çalışabilirsiniz. Ben mevlüt örtüsüyle takım olsun diye ikisine de aynı motifi çalıştım. Bu motifimizin anlatımı bir önceki anlatımımızda mevcut arkadaşlar. Oradan faydalanabilirsiniz. Ee, çiçeğinizi birleştirirken orta kısımlara, kıvrımların uç kısımlarına inciler dikebilirsiniz. Evet hanımlar, bu seccademizin anlatımı bitti. Şimdi diğer seccademizin detaylarıyla devam edelim. Etamin işleme seccademizin detaylarıyla devam edelim. E, modelimizi, desenimizin modelini ben yakın çekim yapıp Instagram sayfamda paylaşacağım. Modeli oradan çıkartabilirsiniz. Ben şablonla çalışmadım. Fotoğraftan çıkarttım. Instagram'da fotoğrafını attığım vakit siz de oradan inşallah faydalanabilirsiniz. Ee, şimdi seccademizin kumaşı yine aynı. Etuval linen etamin kumaş. Ee, ölçülerimiz yine aynı. bir yirmi beşe yetmiş beş santim. Modelimizin kurulumuna gelince e, modelimizin, e, seccademizin tepe kısmından desenimizin ara mesafesi on sekiz santim olacak arkadaşlar. Modelin tam ortaya denk gelmesi için kumaşınızı bu şekilde ikiye katlayıp kumaşın tam orta kısmını bu şekilde tespit edip yerini belirleyin.
Bu şekilde iğnenizi takarak kumaşın tam orta kısmını belirleyin. E, modelimizin kurulumu ise e, biraz önce söylemiştim. Baş kısımdan modelimizin başlangıcına kadar olan mesafe on sekiz santim. Modelimizin ortasını, ortasındaki tam çarpıyı ayarlamak için çift kareden on beş kare sayacağız. Çift kareden on beş saydığımız vakit tam motifimizin orta kısmına gelmiş oluruz. Kumaşınızı bu şekilde ayarladıktan sonra, santimi bu ölçüyü aldıktan sonra on beş çift kare sayarak kumaşınızın ortasından iğnenizi batıp modelinize başlayabilirsiniz. Modelimizin bu kısmı en tepe kısmı. Sonra yan taraf, çaprazlama inen yan taraf. Desenimizin tam bitiminin aynı sırasından sola doğru yirmi üç gözenek bırakacağız. Tek tek yirmi üç gözenek bırakıp motifimizin buradan yerini belirleyip işlememize başlayacağız. Sonrasında en solda olan, yani kenar kısma gelen yer, burayı da çaprazlama sekiz gözenek bırakacağız. Desenimizin yerini o şekilde ayarlayacağız. En son kenarda zaten aşağı doğru indiğimiz sıralı yerimiz. Burayı da yine iki motifin arası yirmi üç gözenek olacak arkadaşlar. Ben seccademizin geniş görüntüsünü Instagram'da paylaşacağım. Bu şekilde biraz sıkıntı olur. Ben sadece size gözeneklerin sayılarını, tepede motifi başlarken bırakacağımız mesafeyi ve yanlardaki motiflerin geçiş sayılarını vermiş oldum. Bu şekilde. Bunlar desenlerinizin kurulumlarını yaptıktan sonra, yerlerini ayarladıktan sonra uygulamaya başlayabilirsiniz. Seccadelerimizin detaylı görsellerini İğne Oyası Cemzeli Instagram sayfamda paylaşacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet hanımlar, bugünlük anlatımımız bu kadar. Farklı bir anlatım oldu. Ben de farklı çalışmalar yapmış oldum bu arada. İnşallah faydalı bir anlatım olmuştur. Ee, İnşallah detayları net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Herhangi bir sorunuz olduğu vakit yorum kısmından yazarsanız dönüş yapmaya çalışacağım inşallah. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.